Bana o setleri kopyalasana.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir gökkuşağı yapmış arkadaşımız. Ee, o gökkuşağının içinden geçeceğiz.
Arkadaşlarımız.
Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Bekleyin beni, bekleyin beni, bekleyin.
Abi hadi gel.
Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim. Hadi.
Tamam geldi.
Wee.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Allahu Ekber.
Wow. Arkadaşlar bu kadardı. Bunu uzatmayı düşünüyoruz. Ee, şimdi bunu uzatmasını yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, yapacağız.
Ben çıkıyorum şu anda. Oğlum sen başlamışsın.
Bir renkler mavi.
Bir de A F C havuzu yaptık.
Evet.
Mavi.
Ee, at çiftliği yapalım mı?
Açık yeşil sarı.
Veyahut da çarpışan araba veyahut da tren.
Çarpışan arabaya yapmak zor.
Ben tren yapacağım. Siz ona devam edin. Tamam mı?
Tamam sen treni yap. Biz de videoda bunu yaparız.
Yani şimdi ben
Hanginizin yapmasını göstereyim?
şimdi çarpışan tekneleri yapmak imkansız, imkansız. Ben de ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Vallahi.
Parkur yapalım, evet, ben de parkur yapalım.
Video var bu. Yok T N T var. Aa, tekne var oğlum.
Video baş.
Teknemiz var. Teknelerle çarpışan araba yapabiliriz.
Evet.
Oley.
Evet, ben de sana onu diyordum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunların akıllıları e, çarpışan araba.
Çarpışan, çarpışan tekneler. Çarpışan tekneler yapalım hadi.
Ben başlıyorum. Cam koyuyorum.
Bir neredesin sen? Ha tamam buradaymışsın. Tekne
Büyük bir alan yapacağım Bertan.
Ya da onun yerine, onun yer, onun yerine yün mü koysak?
Yok yok. Camdan görsünler.
Tamam. Şimdi,
Oğlum camı yapalım, cam.
şuraların diyorum.
şimdi buralara havuz yapacağız. Ee, birisi geldi.
Sen git.
Ben gitmem. Başkaları açar. Ay, babam açar mı ya?
Oğlum koyma koyma.
Ay, yanlış. Bence bir sırrında videoyu durdur. Bunu kim yapıyor?
Yapma yapma öyle yapma ya, oraya su dolduracağız. Tamam güzel. Başlat.
Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Ee, bir sürü şey yaptık.
Ee, geri.
Bir bu buna az bir uzatma yaptık. İkincisi şu. Gördüğünüz bu yer. Bu yer için çok uğraştık. Burası e, bilet bilet yeri işte kısacası.
Evet, bilet yeri.
E, buradan bu şekilde gidiliyor.
Bakın birisi T P'lendi.
Burası seyircilerin yeri. E, burada göstereyim. Burası Burası ise e, yarışçıların yeri.
Şu an ben
Bu işte bu şekilde yani kısacası.
e,
Ama yani uzun bir süre sonra bunları yani zorlu bir şekilde yaptık.
lütfen deneyin.
İsterseniz Creative'de e, yanımıza gelebilirsiniz. Bu şekilde şeyler yapıyoruz. Benim adım Tomat yüz altmış. E, arkadaşımızın adı Gan. La bir dur.
Aa, Mustafa Cem diye birisi T P attı bana.
Tam kabul et.
Yalnız herkese alıyoruz ha.
İşte bu. İşte kısacası öyle. Zaten ben
Ha.
Oğlum çarpışan tekne, bunlar tekneye binemiyor.
altta
Bilemiyor mu?
Ee,
Ya, bilemiyor mu? What the fuck are you? Eh.
o zaman gökkuşağına gitsinler oğlum.
işte burada bazı çocuk
Tam gökkuşağına gitsinler. Gökkuşağı.
yani o gemiye binemeseniz de e, belki sizlere bir ayrıcalık yapabiliriz.
Gök. Ha. Tamam.
Lan burayı kim bozdu be?
Abi ben
Nereye?
Kapıyı ikide bir, bir ben açıyorum biri kapatıyor. Ben bir çiftlik yapacağım ya. Adamların zaten atları öldüremez.
Öldürür.
Öldüremez. Nasıl öldürsün oğlum?
Öldürür, öldürebiliyorlar. Senin arsanda.
Yetkileri yok.
Hayır, yetki olmasa bile öldürebiliyorlar.
Bir şey olmaz.
Adam ona bir şey atıyor.
arkadaşlar bir arkadaşla isterseniz bir turnuva yapalım. Gemi turnuvası. Hadi kanka gelin yanıma.
Ben çiftlik yapıyorum.
Abi yapma.
Yok. Hayır, sakın.
Abi yanıma gelin hadi.
O herkes bana T P atıyor.
Abi şey yapalım hadi. Bir seyirciler görsün savaşımızı.
Abi, abi, abi.
Ne diyorsun? Ya burada birisi var ya.
Oha, daha bir sürü. Lan bir sürü, <laughs> bir sürü kişi geliyor.
Lan siktir git.
<laughs> Bir sürü kişi geldi ha burada.
Oğlum burada birisi var ya.
Oha, kaç kişi geldi? Oha.
Lan yürü git.
Oha, oha.
Lan yürü gitsene.
Ne oldu?
Amına koyayım. Yürü git.
Oo, ilk defa küfür ettiğini görüyorum.
Abi küfür etme.
Ama zar ya.
Videodayız. Videodayız. Video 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 An- anlıyor musun?
Rojo kırk yediye atın ya. Rojo kırk yediye at.
Bir dakika. Ben atayım. Zaten arsada tek ben atarım.
Abi bir V S atalım hadi. Hadi.
Bir dakika abicim, sen Rojo'yu at sen.
Öf, önce şu ha. Neyi?
Rojo. Rojo kırk yedi.
Hayır. Rojo kırk yedi attım lan oradan.
İyi ata bak. Ya altı yüz tane. Lan İbne öldürme.
Yok ama bak Rojo bana.
Lan yürü git.
Ha bir dakika.
Atımı, atımı öldürüyorlar.
Bak.
Yetişin.
<laughs>
Yetişin komşular. Yetişin.
Bak şimdi. Sana. Aa, tamam tamam.
Nerede anne? Nerede atın?
Öldü. Yazık gitti.
F dokuz da T P attı ya. Öf, herkes de T P atıp duruyor.
Öldürdüler. Oha sen nasıl öyle koyuyorsun lan?
İyi.
Üzerlerine hep sağ tık yapıp sağ tığı basılı tutuyorum.
Ha ben öyle.
Abi şu çocuğu atın ya, bu kimse.
Kim?
Atları öldürüyor.
<laughs>
Tamam dur, atları öldüreyim. Yani ne atları öldürmesi?
Benim yarattığım yok. altı yüz sekund diyor.
Atayım onu. Oha oha oha.
Tamam.
Abi atların üzerine getirip sağ tık yapacaksın.
Ben kim?
Ama at yumurtasını. Abi Siyop'u da at.
Kanka öldürme.
At, at ordusu yarattık ha.
Abi adamlar öldürüyor ya, hiç kimse gelmesin bence.
<laughs> Bence hiç kimse gelmiyor. Fakat bazıları arsamıza gelebiliyor. Bak kaç tane oldu. <laughs> Kaç tane oldu lan? Bu ne biçim at sürüsü? Şey. <laughs> Görkem.
Hı.
Atı, atları bir görsen.
Oğlum çok yapmayın. Server çöker.
<laughs> Server çök, server çökert, çökerteceğim server'ı.
Oğlum yaptıklarımız bir bok boşa gider.
<laughs>
Oha! Kurban.
Neresi lan? O hepsi neredeyse dışarı fırlıyor. <laughs> O kadar yaptım ki. Herkes hepsi dışarı.
Kabul et şeyi gönderdim. La server çekecek salaklar.
<laughs>
Oha hayvan ol. Bak.
Değil mi? Oo, <laughs> hayvan gibi bir şey yaptı ha.
Abi videodayım, hadi gelin bir.
<laughs> Ata bakın, ata bakın bir. At sürü. <laughs>
Abi bir gel.
Oğlum bak bazen atlardan eşek çıkıyor.
Bazı atlardan eşek çıkıyor, evet. Bakın ya, şuna bakın. Şu manzaraya bakın. At ordusu. Bak birisi bir tane bir tane blok kırsam. <laughs>
Kırayım mı ben?
Dur ben kırarım bak. Kabum. Ay, olmadı.
Bu atlar
Arkadaşlar sorun oldu. Arkadaşlar videoya döndük. Evet.
Ee, şimdi <laughs> bir
Bunlar atlarımı öldürüyorlar.
şimdi hepsi.
Atlarımı öldürüyorlar. Yardım edin buraya, buraya.
Bana ne? Ben seninkini öldürüyorum.
Çüş lan dışarı. Iy, seslere bak.
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu lan, ses ne?
Oo, <laughs> dışarı kaç tane. <laughs> Hadi evimize gel. Bilmiyorum. Böyle en bir.
Ben bir adam daha davet ettim.
Tamam. <laughs> Hepsini öldürmek imkansız var yalnız. <laughs>
Hayır.
Evet, imkansız.
Ben öldürürüm.
Hepsini hepsini yarım saat öldürür. Hadi sen T P'lerle meşgul ol.
Ben vuramıyorum lan, ne oldu ha?
Ee, ha. Ee, oyun, oyun çökecekti az kalsın.
Oğlum çabuk öldürün, oyun çökecek birazdan.
Abi biraz
<laughs> Ne T P ya?
oyun çökecek, ondan sonra bizden bulacaklar, iyi mi?
Abi atın adını kim?
Ölen atlar nereye gidiyor çok merak ediyorum.
Bir şey soracağım. Atın adını kim bilet koydu?
Em, Ben değil.
Oğlum ben dakikada bin beş yüz tane at öldürürüm lan. Tabii bu kadar da kasmasa.
<laughs>
Lan daha da koyuyorsunuz lan, siz belli.
Oha! Birisi buranın üstüne çıkmış ha.
Arkadaşlar videomuz bu kadardır yani uzun oldu. Bayağı oldu.
Yani öldüremiyorum atları.
Hadi, hadi bay bay.